Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte seviye yükseltme videosu çekeceğiz. Baksanıza benim seviyem yedide sıkıştı kaldı. Ve sürekli böyle yapıyorlar ya, gıcığıma geliyor sesi. Ee, şimdi he bakalım. Şöyle evine dört beğeni al. Kaç beğenim var ki benim evimde? Bakalım. Dört beynim var zaten. E neden bir tane? Aa, sekiz mi olması gerekiyor? Hmm. sekiz, sekiz. Dört kişiye daha ihtiyacımız var. Bebeksin. Baksanıza çok var. Keşke premiumlu olabilse. <gasps> Reklam izleyelim ve atlayalım. Doğru ya biz. Çok güzel olur. Çok iyi. Tamam. Bir kere daha yükselelim. Ne? Aa, bitti mi? Bir, her gün bir tane yapabiliyormuşuz. Neyse. Aman ya. Neyse. on günlük görev tamam. Üf, istemiyorum görev ya hep. Ee, aa, bir tane hayvanımı çıkartayım da ona bir kere şey şey atlatmam gerekiyor. Bakalım gitti mi? Yok. Sen o olmaz. Şöyle ha. Bakalım. Ee, on beş yaşam tarihi. Ay yeter ya. Kaç kere aldım. Almam ev. Aslında alırım da. Alayım alayım. Ev alacağım. Param yeterse tabii ki. Bu ne? <gasps> Allah. Ödüm koptu. Allah. Hı. Ne oluyor dedim. Bakalım paramız yetiyor mu? Yok arkadaşlar, almayalım biz en iyisi. Bu niye burada?
Aa, niye gelemiyor? Görünmez blok koymuşlar hayvanlara. Baksanıza. Bakın şimdi bakın. Elime aldım ya, yanıma gelmesi gerekiyor. Buraya geliyor. Baksanıza. Neden? Aa. Işınlanalım. Heh, tamam. Şunlar. Heh. Ya of, gıcık mısın oyun? Hı. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Neyse yeter. Ee, tamam. Şimdi şeye gidelim. Nerede ha? Seviye atlatacaktık ama boş verin ya. Çok şey az görev olduğu için hiçbirini de yapamayız. Yapılmıyor. Yani. Şöyle gidelim. Biri e, beni takip eden kişi her şey yapıyor. Oyun oynuyor. E, bakalım. Bitti. Zor seviye olduğu için bitmiş sayılıyor. Sonuncu bu demek. O kaç yapmış? O otuz dört. dört. Bir tane daha vursaydım be. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Arkadaşlar. Şey yapıyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Ee, ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ee, şey. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? He, şey yapıyorum. Az yer. Hmm, hmm, ee, şuna bakın. Şeye bakarken çok tatlı gözüküyor. <laughs> Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Ee, az yaptığım gibi geliyorsa bir iki üç kere vuruyorum. Hayvan gelmediği sürece. Sonra fazla yapıyorum ya da az yapıyorum. Yani tekrardan oyun oynay- oynayalım mı? Biz biri var mı diye bakmaya gelmiştik ya. Neyse. Ay. Bakalım. Ha. Biri oyuna girmiş. Üf, burası sıkıcı. Çok sıkıcı. Çok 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 meyve görevi, meyve meyve. Hmm.
Hmm. Um, bir beş daha. Elma, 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 karpuz, elma, karpuz, elma, karpuz. Üç kere beş lazım bize elma. Şu anda iki tane daha beş. Ay. Ha. Aa. Elma var orada. Elma, elma, koş, koş, koş. Koşmam gerekiyor, koşmam gerekiyor. Ay, melek diye biri daha ağlıyor. Bütün bebekleri ağlıyor. Ay, üf. İki tane daha beş lazım bana. Karpuzlardan da bir beş daha lazım. Karpuzlardan bir beşimizi bulduk. Hmm. Elma, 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 elma. Son bir tane, son bir tane elma. Aa. Koş, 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 koş. Bitti. Ha. Um. Karakter. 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 Ha. Biz bebeği alalım şimdi. Bu ne? Nasıl yürü? Ben niye bunu alayım? Bunu niye alayım asıl? Bunu niye alayım? Değil mi? Yani. Bunu alırım ama. Çok tatlı bu. Aa, bir dakika, ben eldivenlerimi niye çıkartmamışım? Ya ayakkabılarımı da değiştireceğim. Ama paramı biriktiriyorum. Hadi on elmasım gitti. Ha, bebek oldu. Hmm. Hmm. Hadi bakalım. Hatta um, büyüyelim.
Aa. Hı. Küçük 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 küçük. Heh. Heh, bakın dört elmas. O kadar şanslısınız. Böyle bir YouTuber'e YouTuber'e e, abone olduğunuz için yani. Şuraya gidelim. Allah. Bu ne? Aa, bundan bende de var. Bakın. <laughs> Bende de var bundan. Ama başka bir şeyler daha var. Şundan bakın. Çıkı çıkı çıkı. Aa bak bundan var ya bende. Bakın burada da var ondan. Her yerde benim oyuncaklarımdan var. Ee, mesela bundan bir yerde var mı? Yok. Değil mi? Ön kısma bakalım. Koş koş. Çıngırak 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 çıngırak. Bakalım. Ben de küçüldüm. Aa, tek kişilikmiş bu. Neden? Birisi de üst kısmı binseydi. Aa, buradan kayılıyormuş. Aa, çok güzel. Tekrardan kayacağım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu ne? E, ne alaka bu? Bu ne? He. Neyse anlamadım. Saklambaç. Saklan saklambaç. Baç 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 baç. Aha. <laughs> Aa. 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 Oha. Alta gittim. Yukarı. Yukarı çık. Nasıl çıkacağız? Ana. Bir dakika. Şeyimi de alacağım, petimi. Alabilirim petimi. Aa, yanımda. Ee, tamam aşağı atlayalım. Öldük belli. Aa, ne garip bir haritaymış bu aslında. Konuşmayacağım. Kuru, kremi, kromi, kremi, kuro. Neyse. Şöyle taşıyalım.
Aa, beni birisi kucağına aldı. Ya of, bırak beni. Kim sen? Takipçim sen tamam da yani. Um, şurada fotoğraf çekinelim. Bak burası güzel ama. Aa, İnşallah çıkar şuradaki şey. Ya çıkmıyor. Şurayı çekeyim dışarıya. Ama kendim de var. Şöyle. Fuş. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ya, bugün bir sürü fotoğraf çekmiştim ya ben. Ben. Gitti. Gitti. Her şey gitti. Buradaki şeyi yatalım. Videomuzu nerede bitirelim? Nerede? Nerede? Şuradan. Şurada bitirelim. Aa, ya çıkılmıyor ha. Bir, iki, üç. Ya of, sürekli hızlı gidiyor. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Ee, abone olmayı unutmayın. Bye bye.